Altı attım buraya, çok az var.
Tamam salın beni lan, salın salın.
Abi bir şey diyeceğim. Beni arkadaş ekleyip seninle oynayabilir miyim?
Hayır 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 hayır. Hile hile. Hile çıktı. Hile çıktı ya. Ya oğlum yapmayın diyorum işte. Salın beni oynayayım şu oyunu ya. Adamdaki hileye baksana. Ya salın işte ya beni. Beni salın, ghostlamanı istemiyorum. Allah'ım bıraksa kafama göre oynayacağım ya. Biliyor altta bak, yere bakıyor. Baksana abi hareketlere bak ha. Baba bak. Aa! Düşürüldü. Düşürdüler. Yumruklayın tavalayın şu salağı. Acaba bunları vuran da mı hile? Ben onu merak ettim. Nasıl oldu bu? Galiba ikisi de hile. Bu daha temiz hile bu gibi gözüküyor. Kıyafet falan yok. Arabayı kim sürüyorsa ondan anlayacağız. Tamam. İzlediğim adam hile. Oğlum ben adam video çıkmayacak derken bunu böyle bir şey yapacağının farkında değildim bu arada. Vallahi ben uzun zamandır, yani gerçekten uzun zamandır iki hilenin arka arkaya denk geldiğini görmemiştim açıkçası. Araba takla atmış. Yere girmiş lan araba. Bu inatla oraya bakıyor ha. Gördün mü? İnatla eğimi oraya bakıyor. Galiba adam var. Vurdular. Bence bunlar hile değil. Artık yeter. Bunlar temiz değil mi? Sanmıyorum ya. Bunlar da hile değildir herhalde. Bu ne yapıyor? Sis falan atıyor bu adam. Bu adam öyle hilemiş. Lan Araps. Araps. Cheat cheat. Hackers. Tamam yoklar. Bunlar bu sis mi satıyor yani gayet. Hile olsa bir yerde durup pusmazlar ya.
Ali var. Ona vurmamız lazım. O adam çıkacak oradan. Alanda değil. Ben onu bekliyorum kaç dakikadır.
Aha. <laughs> Geldi. Nereden vuruyor geliyor?
Ana adam alanda değilmiş ya.
Alanı geldi.
Bekle. Adam alanda ya. Şansına tüküreyim senin lan. Ee, bir daha mı alanda o?
Bilmiyorum kanka.
Ali birleşmemiz lazım kardeşim.
Kanka ben oraya gelirsem ölürüm yolda.
Kanka bir yakalarsa çok kötü vuruyor haberin.
Ya hile kaldır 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 kaldır. Ali orayı kes.
Ben bayağı bir arkadan vuracağım.
Ali orayı kes. Ali orayı kes. O adam bize rushlamasın arabayla. Aa, neyse arabanın tekerini patlat.
Ali'nin açısı yok. Ali göremiyor. Çukurda kalıyor Ali orası.
Ben iki saattir göremiyorum o adamları. Ben sizi çıkarayım mı oradan?
Arabayı kullanmaya çalışmışlar herhalde.
İstiyorsunuz mu? Bekle.
Ali adam çok fena vuruyor, haberin olsun. Can bir saniye.
Kardeşim bana vuramaz.
Tık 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 hemen. Headshot tek.
Hayır hayır bana vuramayacak.
Vurdum bir.
Bak. Çıkarıyorum Cihangir'i.
Vurdum vurdum.
Gelin kardeşim.
Vurdum burada.
Neyi çıkarıyorsun?
Taşı kim koydu lan buraya?
Ali Ali arabayla buraya gelsen bize alan zaten.
Kaldı. Taşta kaldı araba.
Ali buraya oynaman lazım bak, çocuk ayrıldı benden diyorum sana bir.
Oynayamıyor, oynayamıyor.
Ha al çocuk ayrıldı, hadi, hadi bakayım. Nasıl oynayamıyor oğlum, şu yamaçtan gelecek.
Bekle hoş geldim geliyor.
Araba, araba.
Arabayı çıkaracağım, bekle gösterme.
Ali bir gel artık, canını yedim çıkaracağım diyor hala ya.
Dur kanka, arabayı taştan çıkarmaya çalışıyorum.
Oğlum yürüyerek gel şuraya savaşalım bari ya, düşürsem vuracağım adamı.
Tamam çıkardım.
Az kaldı sövecek.
Allah razı olsun kanka.
Az kaldı sövecek.
Kanka ne olur ne olmaz diye.
Al gel arabayla seri. Çok canım gidiyor çok.
Çok gösterme, direkt tek atıyor. Gösterme, direkt tek atıyor.
Gösterme Ali, tek atıyor.
Kanka ineceğim mi aşağı?
Alsana Ali şunu alıyorum, gösterme şuna. Kayaya mı oynadı o, ne yapıyor?
Kanka şu kaskı alsana bir.
Kayaya oynadıysa bomba atarım ben ona.
Adam kask dinlemiyor kardeşim, sen merak etme.
Bekle bekle, hayır. Bir şey vurmasın diye. Nerede o?
Lan ya ilk kaya ya ikinci kaya. En son ikinci kayadaydı.
Tamam.
Uzak kayadaydı en son.
Alan geliyor.
Alan ilerliyor.
Sprey at o adama, sakın şey yapma. Ama alan orada kalacak kalacak yine ya.
Bu arada M yirmi dört denemeniz daha mantıklı. Büyük ikinize birden tek atabilir o çocuk.
D K S'm var.
Ha, ev yok.
Ma gör. Alamam kanka. Alamam kanka, onu nasıl alayım?
Gösteriyor, ben çıkacağım deneyeceğim. Al vurdum ona. Bin Ali, Ali arabaya bin, Ali arabaya bin, Ali arabaya bin.
Çok iyi. İndim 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 yapıştır yapıştır.
Koş koş koş.
Senin ağzını yüzüne tüküreyim lan.
Abi
Bu vurdum bugün belki ellinci ile. Dur onu artık.
yeter.
Sağdan git.
Öl lan artık. O da mı hile lan?
Lan burada Ali, Ali vur. Helal helal.
Helal lan.
İkimiz de soldan gelsek o iki alan beni vuracak, çıldıracağım.
Aynen, diğeri cam basıyormuş.
Aynen. Lan dedim ya sağdan gitti.
Bana silah sesi gelmedi.
Ali yanlışla benim bir de solundan gelseydi Ali'ye küfür ederdim bu sefer.
Geçemezdim ki, geçemezdim ki oradan.
Ha? Ha iyi bari.
Araba vardı, geçemezdim.
İyi iyi. Adamın otoyum nasıl sabitledi beni bir görsen amigo.
Kas verdim.
Yelek.
<laughs>
Ay.
Helal. Onu böyle düşürelim ya biraz.
Lanmıyor.
O fena. Alan gidiyordu. Çıkmanız gerekiyordu.
Etraftaki araçların hepsini bir alayım da ben.
Aldım mı o araçları?
Abi bitiremiyor değil mi?
Yok ya. Bitiremezsin.
Memo araçları aldın mı?
Aynen kanka aldım.
Beni görüyor abi.
Tamam.
Böyle gel, böyle gel.
Lan manyak.
Nereden görüyor lan bu? Rezon var be. Kaldırmamız lazım.
Kanki.
Kanka o adam sıkıntı ha. Ben sana söyleyeyim.
Alsana.
Çocuklar, çocuklar sırayla bayılmayın. Sırayla bayılmayın.
Kanka fulllemiş olabilir.
Dö Dövüşmen kuzum.
Red zone var bir de. Ayrı takılalım.
Abi.
Bana yaklaşmayın. Bana yaklaşmayın. Ay kafam gözüküyor ya.
Adam gelmiş lan. Çok yakın. Aa, speed var adamda.
Speed, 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 speed. Bomba çek, bomba çek.
Speed var adamda.
Kanka bomba çek.
Ağaç arkası iki. Kaçıyor birisi. Kası yok çocuğun.
Aa biri burada.
Adamda speed var abi.
Bayıldı o.
Helal, ikisi buradan geliyor.
Bayıldı o da.
Helal.
Memo bekle.
Beni oynuyor ya.
Bekle Memo, bomba atacağım.
Ağacına be o
O alanı.
Beni al, öldü öldü öldü.
Alan öldü.
En son öldü.
Red zone'a mı öldü?
Abi beni al, beni al, beni al, beni al.
Alan öldü.
Neredesin? Memo bomba attım aşağıya.
Alan öldü.
Ha orada mısın? Tamam.
Mehmet abi.
o yanıma gelmiş beni bitirmeye oynuyor ya.
Ay.
Cacık ya, cacık ya.
Oha.
Abi speed mi açtı? Ne oldu? Nasıl geldi?
Speed işte speed.
Speed büyük ihtimal. Attı.
Speed'le geldi vurdu beni. Lan keşke videoda olsaydım, gösterirdim size.
Ah be, M dördü varmış bir de şeyin. Ah adamın. Bilirdim böyle olacağını.
Adam çünkü var ya ağacın içinden vuruyordu abi.
Ya benim ağacımı tarıyordu zaten.
Vallahi var ya. İki tane adamın bayılmış, sen baygını tarıyorsun yerde, baygını.
Dedim ya size, fullledi galiba.
Üstüne var ya.
Vallahi Uzi'mi de çok çektim dostlar. Uzi de sarı, ben de sarı, karakter de sarı, her yer her şey. Aha bir tane bot var. Konuşamadım o sıra, kusura bakmayın. Bu arada dostlar yeni evin vlogunu çok hızlı bir şekilde yetiştireceğim. Bunu böyle istiyorsanız gerçekten yorumlarda belli edin. Hile, yemin ederim hile bak. <laughs> Hile hile kesin hile diyen adam gibi oldum. Biliyorum dostlar ama böyle bir tek yemek, böyle bir tek atmak yok abi. <laughs> Gerçekten yeni evin ilk oyununda hileciye mi denk geldim ben şu anda? Eğer böyleyse gerçekten bahtım kara diye bak tekrardan söylüyorum yani dostlar size. Eğer böyleyse bahtımın kara olduğuna bir kez daha inanmak üzereyim ama bu hile yani. Ben dedim ya, her zaman söylerim size. Hileciyi sıkışından tanırım. Dur bakalım, arabadan anlarız. Araba şu anda normal gidiyor gibi. Bir yavaşladı kardeşimiz. Orada adam mı var diyeceğim, yok. Sanırım ayar yapıyor bu arada. Çok net söyleyebilirim bunu. Çünkü çok sebepsiz bir duruş bu yani. Açık açık. Bak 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 bak. Ananı av. <laughs> Ben biliyordum. Vallahi de biliyordum. Abi ya ben hileciden bak hileciden damage yediğim anda anlıyorum hileciyi. Ve gerçekten inanamıyorum. Ulan yeni evin ilk videosunu, ilk oyununda ilk hileciye denk geldim. Oyunun başında efendiliğimizden bahsediliyordu. Şu anda yemin ederim ağzımı bozduracaklar. Bu arada eko var dostlar, farkındayım. Çünkü niye oda boş? Anam günaydın. Lan bu ne yapıyor?
Lan sen ne yapıyorsun? Ağzına tükürdün. Bak buradan o oyun işi, oyunun başındaki hanımefendiye tekrardan selam olsun. Ama gerçekten terbiyeni bozmamak mümkün değil ama bozmayacağım.